Arkadaşlar bugün oyuna yeni gelen Meeple'ı aldık ve Meeple'ı tam 200 kupa yapmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Tam 200 kupa. Daha önce şeydi 100 kupa yapmıştık. Bu kez Meeple'ı 200 kupa yapacağız arkadaşlar. Ve ilk maçımıza tek hesaplaşmada geçtik. Tamamdır. Birini aldım. Böyle yukarıda bir Crow var. Crow gel bakalım. Tamamdır. Crow'u da aldık. Canım yükseldi. Şöyle şuraya atayım. Aa. Orada duvarın arkasından kolu da aldım. Süper. Şimdi Chuck gelecek yalnız. Şöyle sersemletme. Chuck alabilir miyim? Aldım. Chuck'ı da aldım. Kutuları da alırsam 12 yük olacağım toplamda. Aa, Shelly'ymiş. 4 yükü var arkadaşlar. Ben şöyle duvarın arkasından Shelly'yi de aldım. Ve arkadaşlar ilk maçımızı kazanıyoruz. Artı 10 kupayı hanemize ekledik. Bu arada arkadaşlar 200 kupanın yanında tamamlamamız gereken bir challenge'ımız daha var. Bu arada bu challenge'ları ben kendim ekledim. Arkadaşlar ayrıca Meeple'ı ustalığında 1 yapmaya çalışacağız. Yani 300 ustalık puanı gerekiyor. Böyle hemen ikinci maçımıza geçelim. Hemen yanında bir Colette var. Tamam, uzaklaştı benden. Ben bunu aldım. Süper. İlk karakterimizi aldık. Burada ortada bayağı bir 4 tane falan yük var. Bunları da alalım. Ama
Sinekleri rahat bırakmayacaksın.
evet. Aa aldım. Kaç kaç kaç. Tamam. Şu an güvendeyiz. Böyle şuradan Rosa inşallah bana gelmez. Duvarın arkasına attım ve Rosa'ya da buradan sıkıp canını azaltabilirim. Ve arkadaşlar 4100 bilmem kaç hasarla Rosa'yı da alıyorum. Ve ikinci maçımızda kazandık arkadaşlar. Kademe 2 olduk 21 kupayla. Tek hesaplaşmalı görevlerimiz de varmış. Onları da tamamlamış olduk. Yani bir tanesini daha tamamladık ama olsun. Hiç yok değil. Tekrar dedim ve 3. maçımıza geçtim arkadaşlar. Az önce doğduğum yerin aynı yerini, az önce doğduğum yerde yine doğdum arkadaşlar. Aşağıda birisi var. Kim olduğunu göremedim. Bonnie'ymiş. Böyle sersemlettim. Hadi son atış ve aldım. Aa, sıyrıldı. Tamamdır. Bonnie'yi aldım. Orada kim var? Berry mi o Berry? Alabilir miyim şuradan? Aldım. Berry'yi de aldım. Rico var. Rico. Aa, tamam, Rico'yu da aldım. Süper. 7 yüklü olduk toplamda. Aa, Rosa var bir tane. Atalım. Aa, kaçtı bu sefer. Boşa gitti ya.
Aa, dibime girdi. Gel bakalım olsa. Mono bul, evet. Tamam, bulla hesaplaşmaya kaldık. Seni şöyle sersemletelim. Ve bunu da alıyoruz. Bir kez daha birinci olduk arkadaşlar. Artı 10 kupa yine geldi. Kazanma serisiyle beraber toplam 12 kupa ve 33 kupa olduk arkadaşlar. Ayrıca ustalığımız da 21 oldu. Daha 300 yapmamız lazım. Arkadaşlar Griff var 13 yüklü. Onu alabilecek miyim çok merak ediyorum. Aa, aldım. Vallahi aldım. Bu maçta da birinci oldum arkadaşlar. Bu arada siz aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone sayımız 17 oldu. Hedefim 50 abone yapmak arkadaşlar. 50, sonra 100, sonra 500, sonra 1000. Öyle öyle devam ettireceğim. Ve abone olup like atarak bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ender, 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 Ender de kaldı. Toplam 46 kupayız. Aa, dükkanda bir şey varmış. Onu da alalım. Pizza dilimlerini almamışım da arkadaşlar, onlarmış. Alıyorum hemen. Bu arada arkadaşlar bu videoda sizden bir şey istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 8103 mücevherim var arkadaşlar. Arkadaşlar bununla hangi kostüm alayım ya da kostümleri alayım. Biliyorsunuz birden fazla kostüm alabiliyorum 8103 mücevherle. Aşağı yorumlara yazın. Yoruma en çok beğeni alan kostümü alacağım arkadaşlar. Diyelim ki aynı beğeniyi aldı. İlk önce yorum yapanın istediği kostümü alacağım. Bilginiz olsun. Ama sonra diyelim ki yine mücevherim kaldı ve istediği diğer kişinin istediği, yani diğer kişinin istediği kostüme yetiyor. Onu da alırım arkadaşlar. Şöyle bu arada bir dükkana da bakalım. Belki bir şeyler vardır alabileceğimiz. Şu fırsatları açalım. Şöyle bunu da açalım. 935 bize benim 306 var. Yani şurada 100 mücevher, rozet ve 500 XP katlayıcı varmış. Şöyle arkadaşlar bakın 150 175 daha kaç yapar? 200 yok. Ah be, yetmiyor ya. Yetseydi ikisini alacaktım. Hangisini alsam? Yani şunu alacağım ya. Dur, bu değil. 150 miydi? Nereye gitti o? Ha, bu. Tamam, buldum. Arkadaşlar şunu açmak istiyorum. Oyuncu simgesi geldi. 200 mücevher. Güç puanı. Ve kutuyu açıyorum. Ender. Süper Ender. Açıyorum. Az Süper Ender'de kaldı. Aa, 100 kredi geldi. Başka bir şey var. 156 kaldı bu arada. Eğer 150'ye başka bir teklif varsa buradan ne gelecek?
Aa, buradan 20 kredi 20 pizza dilimi gelirse inşallah gelir. 25 mücevher. Aa, 25 mücevher geldi sadece. Gelseydi şunu da açabilirdim ama maalesef gelmedi. Arkadaşlar Meeple'ı 80 kupa yapıp geliyorum. Size bu sırada hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Arkadaşlar 90 kupaya kadar kastım, 80 demiştim ama kazanma serisiyle beraber 90 oldu arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşmadan çıktım. Artı 44 kupa geldi. Aa, 197'de kaldı ya. 3 kupa. Neyse şimdi onu da kazanırız. Şöyle başka hangi modda oynayabiliriz? Elmas kapmacada bu var. Aslında bunu da oynayabiliriz. Birazcık da bunu da oynayalım. Ve ayrıca unutmayın, Meeple'ı 200 kupanın yanında ayrıca ustalığını da bir yapmamız, yani 300 ustalık puan da kazanmamız gerek. Şu an galiba 50 falan oldu. Arkadaşlar onu değiştirmemişim. Neyse ben bu maçı bitirip geliyorum. Ve arkadaşlar bu maçı da bitirdim. Kazanma serisiyle beraber galiba 16-15 kupa oldu. 105 kupa yaptık. Sadece 95 kupa kaldı ve ustalığımız 65 olmuş. Az önce gördüm. Süper Ender, Süper Ender'de kaldı. Şimdi ben çift tek hesaplaşmaya devam edeceğim. Orada 200 kupa yapacağım. Ve arkadaşlar 154 kupaya kadar kastım. 200 kupa olmama tam 46 kupa kaldı. Ve ustalık seviyesinde bir yapmam için 160 ustalık puanı da gerekiyor. Şimdi tekrardan tekrar oynaya bastım ve bir maça daha geçiyorum arkadaşlar. Bunda Arti var. Böyle Arti'yi ama o da uzaktan vuruyor. Sıkıntı olabilir benim için. Şu yükü almaya gideyim. Kim o? Bazışıklı. Bir de Chester var. Aa, Bazışıklı geldi. Şöyle aksesuarına bastım. Tamamdır. Bazışıklı ile Chester şu an savaşıyor. Ben şöyle yük toplamaya devam edeyim.
Bu kim ya?
Tamamdır. Rafs'ı da aldık. Kaç kaç. Aa, Bazışıklı. Şöyle ultimi attım. Hayır. Hayır. 6. oldum ya. Kıl payı kaçtım maç. Neyse en azından artı 2 kupayı aldım ama ustalık puanı alamadım. 37 kupa 200 kupa olmam için kaldı. 158 miydi az önceki? Eğer 158 ise yanlış görmediysem yukarıda bir Lola var. Lola'yı direkt alabilir miyim acaba? Üçünü de hemen hemen boşa sıktı. Bir aksesuar. Hayır. Tamam. Lola'yı direkt aldım. Şimdi yukarıda birileri daha var. Beri var.
Ben yükleri toplayayım. Oo, ortada 5 tane yük varmış ama oraya gidemem. Çok riskli. Tamam, şu yükü de aldım. Ultim olsa aslında oradan... Hayır hayır. Aa tamam. Çok iyi. 4 savaşçı kaldı. İlk 4'ü garantilemiş oldum böylece. Şuraya atıp buradan. Ya da şuraya atıp. Aynen burası daha mantıklı. Ortadan ama kaçtı.
Ya adama resmen yük verdim ya.
Keşke hiç yapmasaydım. Surge var şurada bir tane. Surge ve 4 yükü var. Aa, dondurdum ve öldürdüm. Şimdi Colette'de kaldık. Colette beni sanki inşallah alırım. Hadi. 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 Yes be. Aldım arkadaşlar. Yine birinci oldum. Yani yalan söylemeyeyim şimdi. Ne yalan söylesem beni alır diye düşünüyordum ama aksesuarıma basınca dondu ve ben aldım. Ve 26 kupa kaldı 200 kupa olmama. Çok heyecanlıyım. Önümde Pam vardı. Pam'i aldım direkt. Chester mı? Evet, Chester'mış. Aa, canım çok az. Tamam. Süper. Yükleri de alayım. Tamam. 3 oldum şu an. Orada bir 8 bit var. Ve 8 bite duvar arkasından. Tamam. 8 biti de aldım. Şu yükü de alayım. 5 kişi 4 kişi kaldı. İlk 4'ü yine garantiledim. Umarım bu maçta da birinci olurum. Aa. Geldi. Dondurdum. Hadi hadi ikili de aldım. Yok artık. Tamam, kim var? Rosa mıydı o? Evet, Rosa'ydı. Şöyle duvarın arkasından Rosa'ya ama vuramadım ya. Biri var. Beri gel. Heh, tamam, Beri'yi de aldım. Ama şimdi Beri'nin süper gücünde ölmeyeyim de. Heh, tamam aldım. Rosa gel. Hop dondurdum. Aa, vuramadım. Yok ya. Tamam. Oo, direkt tek attım. 5200'e direkt tek attım. Bu maçı da kazandım arkadaşlar. Artı 10 kupa yine hanemize eklendi. 186 kupa oldum. Ve 194 ustalık puanım var şu anda. 106 ustalık puanı kaldı. 14'te kupa kaldı arkadaşlar. Bir kez daha tekrar oynaya bastım. 200 kupa olunca normal tekrar oynaya değil de çıka basacağım. Bakalım kaç kupa falan gelecek ya da jeton gelecek. Görevleri de bitirdim. Çünkü çok merak ediyorum. Ama zaten bu maçtan sonra eğer birinci olursak olmuş oluruz. Şöyle Kenji hayır. Hayır. Bir daha dondurdum.
Dediğim gibi öldüm ya. Harbiden vallahi billahi dediğim gibi öldüm. 85 kupaya düştük ya. Neyse tamam. Bir maça daha geçtim ama şimdi kazanma serileri falan gitti. İki maç oynamam lazım. Yani iki maç birinci olmam lazım bir de. Şuradaki ivi alabilirsem aldım. Tamam. İki yüküm var. Şunu da alırsam 3 olacak. Nita var ama. Nita ve ayısı var. Gel bakalım. Seni aldım. Tamam. Ayıyı da aldım şimdi. Şu iki yük var. Onları alayım. 7 yük olacağım. Onları alınca. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Griff'i de aldık. Yani bana destek vererek beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca like atanlara ve abone olanlara çok teşekkür ederim. Bu videoda. Böyle alabilirsem. Ah yetmedi. Heh tamam. Sıkıştı ve yani korktum yani alamayacağım falan mı diye düşündüm. Aldım. 195 kupa oldum arkadaşlar. 212 ustalık puanım var. Çok yaklaştım. İki görevi de bitireceğim galiba. Hadi bakalım bir kez daha tekrar oynaya bastım. Arkadaşlar bir maçı daha kazandım ve 206 kupa oldum. 230'da ustalık puanım var. Çıkışa bastım. Ve 102 kupa geldi. Jeton gelmedi. Doğru ya, ben görevleri az önceki oynadığımda bitirmiştim. 50 kredi geldi buradan. Onları aldım. Ve 26'ya kadar açıldı. Toplam kaç? 4, 5 kademe. Ve bunlardan 200 de kredi gelecek. Şimdi arkadaşlar ustalık puanını görevini challenge. Şimdi arkadaşlar ustalık puanı challenge'ını bitirmek için oyuna girdim. Ve arkadaşlar 296 oldu. Son 4 ustalık puanı. Ve oldum arkadaşlar. Hatta 318 oldum. 255 kupa aynı zamanda çıkışa bastım. 49 kupa. Ve ustalık yolunda birinci seviye 750 altında geldi. Bronz 1'iz yani şu anda birinci seviye dedim. Arkadaşlar çok mutluyum. Yani gerçekten çok mutluyum. Dediğim gibi ilk defa bir videomda bir karakterim 200 kupa yaptım. Hatta 200 kupa bile değil, 255 kupa yaptım. Hem de aynı karakteri bronz 1 yaptım. Hiç olmadı yani arkadaşlar. Arkadaşlar challenge'larımızın hepsini tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.